Merhaba arkadaşlar, Güzel T V kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekemiyordum. Özür, özür dilerim. Telefonumda bir bozukluk vardı. Bugün size ayakkabımı dolabımı göstereceğim arkadaşlar. Hemen başlatıyorum. Evet arkadaşlar, benim tüm ayakkabılarım bunlar. Size hemen teker teker göstereyim. Arkadaşlar, benim bu botlarım kışlık, topuklu görüyorsunuz. Bir de basınca ışığı yanıyordu ama herhalde bozuldu. Çok güzel bir ayakkabı. Markası da güzel. E, markası bu arkadaşlar. Ama çok güzel ayakkabılarını çok seviyorum. Yani bu topuklu gördüğünüz gibi çok güzel. Ben bunu hep giyiyordum. Özel günlerde falan. Çok güzel arkadaşlar bu ayakkabılar. Yani ben çok seviyorum. Çok da beğendiğim bir ayakkabım. Topuklu. Hem kullanışı da güzel arkadaşlar. Güzel bir ayakkabı. Bunu hemen buraya koyalım. Ve parmak arası ayakkabı geldik arkadaşlar. Ben bunu çok beğeniyorum. Yani en son bunu halamın düğününde giymiştim arkadaşlar. Çifti de var. Yani daha bir sürü ayakkabım var ama onlar başka yerde. Ben sadece buradaki dolabımı size gösterebildim. İçindeki ayakkabılarım bunlardı. Bir de mavi spor ayakkabılarım var arkadaşlar. Bunlar da güzel, simli. Hatta burası da simli arkadaşlar. Boncuklu falan. Bu da şey, daha demin gösterdiğimin aynısı. Ama bu biraz daha sert. Giyilmesi çok zor. Bir de bunun bu özelliği de var. Yani burası çıktığında çok kötü oluyor. Giyilemiyor. O yüzden ben bunu pek sevmiyorum. Ama bunu seviyorum. Bunu seviyorum. Bunu da seviyorum ama öyle çok fazla değil. Bunu da seviyorum. Hepsini seviyorum. Ama bunu çok az seviyorum arkadaşlar. Bir de şimdi şey arkadaşlar, benim şarjım çok az olduğu için hemen bir video çekmek istedim. Sonra da görüşmek üzere arkadaşlar.